Merhaba arkadaşlar, bugün kutu açılımı yapıyoruz ve Brawl Stars.
Evet arkadaşlar, Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz. Hemen şuradan başlayalım kutu açılımlarına.
Ben açacağım. Dur anne, arkada da vardı.
Arkada var mıydı? Yoktu be.
Vardı.
Emin misin? Oo, jeton katlayıcımız geldi. Çok güzel. Burak. Hemen savaş kutusu. Bakalım savaş kutusunda neler çıkıyor. 18 altın, Edgar, köpekçiğimiz.
Kolonel Ruf.
Evet. Mega kutu.
Bak anne. Sana bir şey göstereyim mi?
Hı. Yok oğlum geride.
Dur.
Hı.
Bakıyorum bir tek. Yokmuş.
Yok annem yok, ben sana dedim ya yok diye. Evet, devam ediyoruz kutu açılımına. 195 altın. Güzel.
Hiçbir şey çıkmadı.
Savaş kutusundan zaten hiçbir şey çıkmıyor.
Büyük kutu.
En güzel hediyeler mega kutudan çıkıyor.
Evet anne, çok kötü hediyeler var bunlarda.
Değil mi? Bence de.
Ah!
Kimin aksesuarı? Daryl'ın.
Ateş ediyor bu.
Mega kutu açalım bakalım mega kutuda neler var. 295 altın.
Ben de adam çıkacak sandım.
Çok güzel. Adam çıkmadı ya.
Çok kötü şeyler.
Al bakayım elmaslarımızı.
Ben geçeceğim, biteceğim.
Ne oldu, beğenmedin mi ya sen kutulardan çıkanları?
Evet, hiç bir şey çıkmıyor ki.
Evet ya, çıkmıyor bence de. Ne o 200 altın?
Tamam, bitti.
Evet, bitirdik arkadaşlar kutu açılımını.
Yok ya, hiçbir şey çıkmadı.
Mert hiç beğenmedi. Mert bu kutu açılımını hiç beğenmedi. Hemen şuradan. Bu karakter daha önce çıkmıştı arkadaşlar. Kupanın mega kutusundan çıkmıştı. Onun videosunu çekemedik maalesef. Ben şuraya gelelim. Pardon, şuraya geliyoruz. Burada neler varmış? Tek miymiş? Tek de olmaz bu. Şuradan bir elmas kapmacaya gidelim.
Anne, bu gücü ne ki?
Sağlıkçı değil bu.
Gerçekten mi? Başım dönüyor.
Başın mı dönüyor?
Evet. Salınmıyoruz yani biz.
Evet arkadaşlar, zafer bizim ve videomuzu burada sonlandırıyoruz.
Evet.
Maalesef ki kutularımızdan hiçbir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Bizi takipte kalın.